Bugün hepimizin alışkanlığı olan öğle yemeği aslında tarih boyunca farklı şekillerde evrildi. Peki, öğle yemeği kavramı nasıl ortaya çıktı? Antik Roma'da insanlar genellikle güne tek bir ana öğünle başlardı. Fakat çalışırken enerjilerini korumak için gün ortasında küçük atıştırmalıklar yaparlardı. Orta Çağ'da sabah erken başlayan ağır işler yüzünden öğlen verilen yemek molası günlük yaşamın önemli bir parçası haline geldi. Sanayi devrimi ile birlikte öğle molası resmi bir ihtiyaç olarak iş hayatına girdi. Fabrika işçileri için öğle yemeği hem dinlenme hem de güç toplama zamanıydı. Bugün öğle yemeği sadece enerji toplamak değil, sosyalleşmenin, iş toplantılarının ve küçük keyif molalarının bir parçası. Yüzyıllar içinde küçük atıştırmalıklardan hayatımızın ayrılmaz bir parçasına dönüşen öğle yemeği. Sizin öğle yemeğiniz hangi hikayeyi anlatıyor?